Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kırk abone özel video çekiyorum. <laughs> kırk üç abone olduk, kanalımız büyüyor. Ee, gerçekten abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi o yani eskiden ben iki senedir YouTube'dayım ve daha yeni kırk abone oldum. Ama canınız sağ olsun. Büyüyeceğiz de büyüyeceğiz. Seneye falan belki yüz abone, iki yüz bin abone, üç yüz bin aboneleri göreceğiz. Yüzümüz görecek İnşallah. kırk aboneye özel yeni logo yaptım arkadaşlar. Ee, bir tane daha logo oluşturdum. Eğer onun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ee, ve e, şimdilik video burada bitsin. Arkadaşlar like tuşunu kırın, patlatın. Abone olma tuşunu da kırın, yumruklayın. En önemlisi abone olma tuşunu yumrukladıktan sonra bildirimleri de şöyle yani Hulk gibi bir vurun, bildirimler açılsın. Ve şu anlık videomuz bitti. Görüşürüz ve bay bay.